Herkese merhabalar arkadaşlar. Şimdi biber akımını yapacağız. Dün kuzenimle birlikte yapmıştık. Bugün kendim yapacağım. Şimdi biberin önce çiçeklerini, yani çekirdeklerini çıkarıyoruz. Böyle. Kaşıkla alıyorum.
Bir tane ekmek alayım da geleyim ben.
Bayağı temizledim. Kenarlarında kalanları da alalım. Evet, olmuş. Şimdi içine labne peynirimi koyacağım. Böyle cips de aldım kendime. Ama cipsi yemiş olabilirim. Evet, dünkü gibi. Dayanamıyorum, yiyorum alır almaz. Açtım. Açtım. Birazcık zor açtık. Şimdi koyalım. Evde yalnızım. Güzel. Of, keşke arkadaşlarım alsaydı. Evet, bol bol koyalım. Biber çok büyük. Evet, koydum. Şimdi cips koydum. Buraya koyalım. İyice koydum. Labnenin daha güzel oluyormuş. Tamam. Arkadaşlar denemeyenler için tavsiye ediyorum. Şimdi öpüyorum. Bye bye.